Merhaba, ben Alanya'dayım. Benim asıl işim tamam definecilik, metal dedektörü firmam falan var ama bizim aile şirketi de var. Komple dekorasyon, inşaat, anahtar teslim işleri yaptığımız. Şöyle göstereyim, yaptığımız oteller var. Şu an imalatı bitmek üzere bir otel var, onu da göstereceğim. Fabrika var bizim. İmalat montaj yapıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın buralar komple bitti. Şu an turist bekliyor. Odalar dolmuş zaten arkadaşlar. Onun o karşı gördüğünüz otelin tam karşısı da burada. 190 küsür oda var. Şöyle göstereyim, bitmek üzere zaten buralar. Bu sadece odanın bir tanesi arkadaşlar. Yerleştirmeleri yapılacak artık. Bizim yaptığımız şu kaplamalar, yatak başları falan, kapılar, dolaplar var. Şu üniteleri biz yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle dışarıdan göstereyim. 4 katlı burası. 190 oda var. Bakın birader de orada. Burası böyle gidiyor arkadaşlar. Bakın karşı odaya girelim. Aynı sistem aynı. Bir süit odalar değişiyor arkadaşlar. Ekipler var bizde. Ekiplerle çalışıyoruz. Bakın burası suite. Burası biraz daha farklı bir tasarım. Suite'ler biraz statülü kişiler kalıyor normalde. Biraderin biri orada, biri burada. <laughs> Arkadaşlar. Odalar böyle arkadaşlar genelde. Yani yaptığımız işler böyle arkadaşlar. 3 kat burası. Böyle devam ediyor. 190 oda var. 3 katlı burası. Yani arkadaşlar işimiz bu. Ara sıra Alanya'ya genelde bu yüzden de geliyorum. Aile şirketi var bizim. İmalat, montaj yapıyoruz. Özellikle dekorasyon, mobilya. Bakın arkadaşlar şu karşılarda biz yaptık. Bakın şu karşı Afitelyan'ın devamını da biz yaptık. Soruyorlar ya arkadaşlar, sadece bu işimi yapıyorsun. Hayır arkadaşlar, bizim aile şirketi var Alanya'da. İzmir'de de bizim metal dedektörü firmamız var. Ben o yüzden ara sıra buralara geliyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Merak edenler için söyledim. Sağ olun.